Arterler, oksijen açısından zengin kanı kalpten vücudun geri kalanına taşıyan kan damarlarıdır. Ancak, kötü beslenme ve yaşam tarzı seçimleri damarların tıkanmasına yol açarak kalp krizi veya felç riskini artırabilir. Bu duruma ateroskleroz denir ve genellikle ciddi hale gelene kadar, örneğin göğüs ağrısına neden olana kadar belirti göstermez. Bazı gıdalar damar tıkanıklığına katkıda bulunabilirken, bazı gıdalar da damarlarınızı temiz tutmaya yardımcı olabilir. Bu videoda damarları temizlemeye yardımcı olabilecek gıdaları keşfedeceğiz. Başlamadan önce daha çok sağlıklı bilgiler için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çoğu kişi sarımsağın, özellikle kalp ve kan damarları için birçok faydası olduğunu bilir. Sarımsağın içerdiği allisin adlı bileşik, iltihaplanmayı azaltmaya ve kolesterol ve kan basıncını düşürerek kalp sağlığını desteklemeye yardımcı olur. Düzenli olarak sarımsak yemek, plak birikimini önleyerek ateroskleroz riskini azaltmada yardımcı olur. Araştırmalar, sarımsağın damar duvarlarının esnekliğini artırabileceğini ve plak birikimlerini gidermeye yardımcı olabileceğini göstermektedir. Bu nedenle sarımsak, kalp sağlığını korumak ve kardiyovasküler hastalıkları önlemek için değerli bir doğal kaynaktır. Keten tohumu, sayısız sağlık yararı nedeniyle en popüler süper gıdalardan biridir ve özellikle damarlarımız için çok faydalıdır. İçerisinde kolesterol seviyelerini düşüren bileşenler içerir. Bu da kan basıncını düşürür ve kan pıhtılaşma olasılığını azaltmanızda fayda sağlar. Bu özellikleriyle keten tohumu, sağlıklı damarları korumak ve genel kardiyovasküler sağlığı desteklemek için mükemmel bir seçimdir. Soğan, antioksidanlar ve kalp sağlığı için birçok fayda sağlayan bileşiklerle doludur. İltihapla savaşmaya, trigliserit seviyelerini düşürmeye ve kolesterolü azaltmaya yardımcı olurlar. Ayrıca soğanlar, yüksek tansiyonu düşürmeye ve kan pıhtılaşmasını önlemeye yardımcı olabilecek güçlü antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Bu faydalarıyla soğan, kalp sağlığını destekleyen bir diyetin değerli bir bileşenidir. Nar, özellikle polifenoller olmak üzere antioksidanlar açısından zengindir ve bu antioksidanlar güçlü antiinflamatuar etkilere sahiptir. Bu antioksidanlar, damarlarda plak birikimini azaltabilir ve kan basıncını düşürebilir, her ikisi de kalp sağlığı için faydalıdır. Nar suyu içmek, kalbe kan akışını arttırır ve damarların sertliğini düşürmede yardımcı olur. Böylece oluşabilecek ateroskleroz ve diğer kardiyovasküler hastalıkların riskini azaltmış olur. Genel olarak nar, sağlıklı bir kalbi korumak için güçlü bir meyvedir. Zencefil, güçlü antiinflamatuar ve antioksidatif özellikleriyle bilinir ve bu özellikler vücutta iltihaplanmayı azaltarak kalp sağlığını destekler. Ayrıca kolesterol seviyelerini ve trigliseridleri düşürmenizde yardımcı olur. Bunlar kalp hastalıklarını önlemede önemli faktörlerdir. Yapılan araştırmalar, zencefilin kan pıhtılaşmasını önleyebileceğini, kan dolaşımını artırabileceğini ve kan damarlarının etrafındaki kasları gevşetebileceğini göstermektedir. Bu etkiler bir araya gelerek kan basıncını düşürerek kalp hastalığı riskini minimum seviyeye indirmenizde yardımcı olur.
Yeşil çay, damarlarınız ve genel kardiyovasküler sağlığınız için faydalı bir süper gıda olarak kabul edilir. Düzenli yeşil çay tüketimi, daha sağlıklı bir kardiyovasküler sistemle ilişkilendirilmiştir. Bu çay, kalp ve kan damarları için birçok sağlık yararı sağladığı düşünülen polifenoller açısından zengindir. Araştırmalar, düzenli olarak yeşil çay içen bireylerin kalp hastalığı veya felç geçirme olasılığının yaklaşık %20 daha az olduğunu ve kalp hastalığı nedeniyle ölme risklerinin %22 daha düşük olduğunu göstermektedir. Pancar, yüksek nitrat içeriği nedeniyle kalp sağlığınıza fayda sağlayabilecek besleyici bir gıdadır. Tüketildiğinde vücut bu nitratları nitrik okside dönüştürür. Bu molekül vücutta kan damarlarının sağlığını koruma da dahil olmak üzere çeşitli önemli roller oynar. İltihaplanma ve vücudun ürettiği nitrik oksit miktarını azaltabilir. Ancak pancar gibi diyet nitratları açısından zengin yiyecekler yemek, bu olumsuz etkileri dengelemeye yardımcı olabilir. Balık, yüksek omega-3 yağ asitleri içeriği sayesinde sağlıklı damarları korumak için mükemmel bir gıdadır. Araştırmalar, omega-3 yağ asitlerinin plak birikimini azaltarak kalp hastalığı riskini düşürdüğünü göstermektedir. Düzenli balık tüketimi, damarları temiz tutarak ve düzgün çalışmasını sağlayarak kardiyovasküler sağlığa önemli bir katkı sağlar. Zerdeçal, son zamanlarda sağlığa faydaları nedeniyle tanınan parlak sarı bir baharattır. İçerdiği antioksidanlar, damarlarda yağ birikintilerinin oluşmasını önlemeye yardımcı olur. Bu da damar sağlığının korunması için önemlidir. Ayrıca, zerdeçalın antiinflamatuar özellikleri, damarların sertleşmesini önlemeye yardımcı olur. Bu süreç arterioskleroz olarak bilinir. Bu faydalarıyla zerdeçal, kalp sağlığını desteklemeye ve kardiyovasküler hastalıkları önlemeye yönelik bir diyetin ve yemeklerin mükemmel bir parçası haline gelmiştir. Tarçın, kardiyovasküler sağlığınız için önemli faydalar sağlayan başka bir baharattır. Antioksidanlar ve antiinflamatuar özellikler açısından zengindir. Bu da kolesterol seviyelerini ve kan basıncını iyileştirmeye yardımcı olur. Araştırmalar, günde sadece yarım çay kaşığı tarçın tüketmenin kan şekeri, trigliserit ve kötü huylu kolesterol seviyelerini düşürmeye yardımcı olduğunu göstermektedir. Yulaf, sağlık ve spor denildiğinde ilk akla gelen besinlerden birisidir. Ayrıca kalp sağlığı için faydaları nedeniyle bahsedilmeyi hak eden başka bir besleyici gıdadır. Antioksidanlar açısından zengin olup, inflamatuar proteinleri baskılayarak kötü huylu kolesterol seviyelerini düşürmeye ve aterosklerozu önlemeye yardımcı olur. Yulaf ayrıca lif açısından da zengindir ve bu da diyet döneminde size tokluk sağlarken aynı zamanda bağırsak sağlığınızın da iyileşmesinde yardımcı olur. Araştırmalar, çoğu insanın yeterince lif tüketmediğini göstermektedir. Bu besin maddesi, diyabet, felç, kalp hastalığı ve kanser gibi ciddi sağlık koşullarının riskini azaltmada çok önemli rol oynar. Damarlarınız için faydalı olan gıdaları inceledik. Şimdi damarların tıkanmasını engellemek için sofranızdan çıkarmanız gereken gıdalardan bahsedelim. Genel olarak kolesterol açısından zengin gıdalardan kaçınmak akıllıca olur. Çünkü bunlar kanımızda yağ, kalsiyum ve diğer maddelerle birleşerek plak oluşumuna ve dolayısıyla damar tıkanıklıklarına yol açar. Yapılan araştırmalar doymuş yağlar ve trans yağlar açısından zengin gıdaların plak birikiminde direkt olarak etkili olduğunu göstermiştir.
Lezzetli yiyeceklerin ve abur cuburların neredeyse hepsi bu tür zararlı bileşenler içermektedir. Bu yüzden kalp ve genel sağlığımız için bu gıdaları hayatımızdan uzaklaştırmamız ve sağlıklı yağlar tüketmemiz gerekmektedir. Günlük hayatta en çok tüketilen ve kaçınılması gereken gıdalar arasında şunlar yer almaktadır. Yağlı et, yüksek yağlı peynirler, tereyağı, yumurta sarısı, krema, işlenmiş etler, kızartılmış yiyecekler, dondurma, gazlı içecekler, unlu mamuller, yüksek tuz içeren yiyecekler ve yüksek şeker içeren yiyecekler. Bu gıdalar kolesterol, doymuş yağlar veya trans yağlar açısından zengin olup kalp sağlığınızı olumsuz etkiler. Bunun yerine kalp sağlığını ve genel sağlığı desteklemek için lif, protein ve sağlıklı yağlar açısından zengin bir beslenme planı hazırlamanızı gerekirse, bu konuda uzman bir diyetisyenden kendinize özel bir diyet listesi oluşturmanızı isteyebilirsiniz. Sağlıklı bir hayat için diğer videoları izlemeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.